Mısın sen benden hem ben.
Kan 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 kan.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere ARShop'tan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere bir haftadır video atamıyordum. Çünkü FiveM'de belli başlı sıkıntılarım vardı, giremiyordum. Ban yemiştim. Sağ olsun kendileri bana bayağı bir yardımcı oldular. Her yere yazdım. Kimse adam akıllı yapamadı. Ama ARShop bana yardımcı olup benim fivem banımı açtı. Sadece ban da açmıyorlar bu arada. İçeride daha bir ton şeyin satışını yapıyorlar. Ve diğer yerlere göre daha uygun fiyattan yapıyorlar. Bu video özelde 4 tane Rockstar hesap çekilişi yapıyorlar. İzleyicilerimizden 4 kişi FiveM'e başlatıyoruz. Ya da FiveM'den banlanan varsa o Rockstar hesabını onun içinde kullanabilir. Açıklamaya Discord linklerini bırakıyorum. Kesinlikle çekilişe katılın. Artık FiveM'den sıkıldıysanız, yapacak şeyler arıyorsanız da içeride Tiago, Kaiser, Spoofer daha bir ton şey satıyorlar. Zaten benim banım vardı. Bir Spoofer'ları var. Tek tuşla sana Rockstar hesabına kadar her şeyini baştan sona değiştirip rahat bir şekilde oyuna girebiliyorsun. Öyle bir hizmet. Deli dehşet şeyler var adamlarda. Açıklamaya ve yorumlar kısmına Discord linklerini bırakıyorum. Eğer siz de trollümsü hilelerden hoşlanıyorsanız, hiç uğraşmadan silah alıp ortalığı bellemek istiyorsanız açıklamaya linklerini bırakıyorum. Hile, spoofer ve herhangi bir şey satın alacağınız zaman benim ismimi vermeniz yeterlidir. Sizlere %10'da indirim uygulayacaklar. A'dan Z'ye her şeyde indirim yapıyorlar. Daha fazla uzatmadan dediğim gibi açıklamaya Discord linklerini bırakıyorum. Şimdi videoya geçelim. Selamünaleyküm lan baba. Babalar bugün Yakuza mafya patronu olarak Los Santos'a inmiş bulunmaktayım. Bugün kirem bir tane yeni mahalle. <laughs> Ben ne mal mal konuşuyorum. Bin şu motora. Bugün bu arada yeni özel bir şeyim var. Adamları artık iki yumrukta öldürüyor. Bundan sonra öyle. Gelsin bakayım o troller. O çakkal oğlu çakallar gelsin hele buraya. Lan mı? Lan tabi ne olacak? Bizden sükürük lan. Gevşek gel. Şimdi çakkal oğlu çakalları bir ara elekine. Umarım yakalanmayız. Ufak ufak patlatırsak kendimizi yarrayırız. Ama bir şey demeyecek. Ben kendime inanıyorum. Şehirde yeneyim, para verecek yok mu? Gel ben sana vereyim. Kardeş telefonu kapalı. Çakal. Oğlum bu ne lan? Peşime takıldı. Hop. Hoş. Ama şey söyleyeceğim. Bisikletin var mı ya? Bir tane daha bisiklet var mı?
Efendim?
Bana da versen beraber sürsek.
Bir dakika.
Polis misin? Ne oldu amına koyayım? Lan.
Abi şimdi çekip ne yapıyorsun oğlum?
İki yumruk. <laughs> Sen ne yapıyorsun, silah çekiyorsun ha? Yer mi lan Anadolu çocuğu? Çakal. Kalk lan. Kalk. Amına. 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 Geber. Oğlum bundan sonra para değil lan.
Kardeşim niye troll yapıyorsun?
Troll yapmıyorum ki, adam silah çekti. Video kaydım da var. Ben de dövdüm öldürdüm. Ne yapıyorsun? Ulan senin gibi adminin anasını götünden sikerim lan.
Düzgündür.
Siktir al git amına koyarım. Quit. Banned. Artık iki yumrukta oğlum. Admin, madmin, founder, grandmaster. Hepiniz gelin. O kim lan? Lan ne oluyor am? Oğlum adam arkaya doğru kaçıyor. Onu dur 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 dur. Ne haber lan kel?
Gel galeriye.
Ne haber lan çirkin?
Nasıl?
Ne haber lan kel? Ne haber lan kel? Keltoş.
Evet.
Çirkin.
Buyur kardeşim. Ne oldu?
Ne yapıyorsun çirkin?
Kimsin lan sen bana ananın amı diye mesaj atıyorsun?
Kapatsana lan o telefonu.
Kapat şu müziği bir.
Kapatsana lan, abim varken sana mı düşer konuşmak?
Buyur Emin, sen ne diyorsun?
Gel hele lan.
Sen ye.
Kapat lan o telefonu. Kapat lan oğlum o telefonu, kapat. Senin harbi amına koyarım burada. Lan o telefonu kapat, senin amına koyarım lan.
Bekle çakal.
Amına.
Selamun aleyküm amına koyayım çocuklar.
Ananı O nereden geldi abi? Şehrin babası yavaştan giriş yaptı. Şöyle bir gelelim. Şu arabayı bırak. Siktirtmesinler bana böylesi.
Ha? Pekerlerden oğlum, her şeye bana silah çektirmeyin ya. Dur.
Kolay gelsin kardeşim.
Ne bu tip ne?
Ne hepinizin amına koyacağım, bekleyin şu adam revlenmesin.
Oo, bunu yapamazsın.
Ne oluyor lan?
Kanka yapamazsın bunu bu arada.
Arabada bin, yapamazsın.
Bunu yapamazsın bu arada sen.
Bunu yapamazsın.
Sen bunu yapamazsın.
Arabada bin. Arabada bin. Bunu yapamazsın, yapamazsın.
Ananı sik! Orospu'nun evlatları ne oluyor ama? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Tamam yapamazsın.
Şunu kaldırma, şunu kaldırma.
Sağ olasın.
Kanka sen o iki yumrukla nasıl öldürebiliyorsun beni?
Bana bir tane yumruk atsana.
Kim iki yumrukla öldürdü kanka? Gel atayım.
Atsana bir adamı atsana.
Gel al.
Bana bir yumruk at. Oo.
Senin de ananı sikerim, admini sikerim.
Aa bak nasıl öldürebiliyorsun?
Admini sikeyim, patronu sikeyim, hepinizi sikeyim.
Orospu çocuğuna bak.
Amına koduklarım. Amın, ananı sikeyim. Admini sikeyim, Grandmaster'a koyayım. Aha bak şurada biri var. Ay, ne oluyor amına koyayım? Ananı sikeyim, adam öldü. Onun motoruna bari ben konayım ya. Motor ver bakayım bana.
Buyur reis.
Aleykümselam kardeşim. Ne oldu lan? Adamı sen mi ezdin öldürdün? Ha?
Ne?
Adamı sen mi ezdin öldürdün kanka? Devlettenim ben. Mehmetcan 3.
Aynen kanka.
Ulan senin amına koyarım.
Oğlum vurma. Vurma.
Yarrağın ol.
Vurma.
Amına kodum. Siktir lan. Amına kodum.
Bekle lan. Bekle.
Siktir al git lan.
Bekle.
Amına kodum.
Oğlum sen geri zekalısın. Bekle sen.
Oğlum bas git, sikerim senin ananı öyle.
Bekle bekle. Uzaklaş buradan hadi.
Oğlum çekilsene evladım motorumun altından. Özürlü orospu evladı seni.
Hadi abim siktir git.
Abim derken sikerim lan senin abini. Kahpenin evladı.
Raconsal siktir git.
Sikerim lan senin raconsalın amına koyarım lan burada. Seni de sikerim, onu da sikerim.
Oğlum çok mu raconsal izledin sen?
Kahpenin evladı.
Çok mu raconsal izledin?
Raconsal izledim lan çakalın oğlu. İn hele lan aşağı.
Konuşma lan.
<laughs> Bak in hele lan. Kiremithane azat oğlum ben.
Oğlum siktir git.
Sen siktir ol git lan. Kim siktir olup gitmez onun bacısını sikerim lan burada.
Hadi lan. Konuşma lan.
Sen konuşma lan çakal. İn hele lan aşağı. Cici yarrağı vereyim sana.
Yok. İnmiyorum.
İn hele lan içine.
Ya raconsal siktir git ya.
Raconsalın anasını ben sikeyim lan.
Ben de.
Nerede ne kadar raconsal var onun amına koyarım burada.
Ya raconsal bir git. Abi atmıyorsun değil mi YouTube'a?
Ulan yavrum oğlan arkaya çıksana çakal.
Bak atacaksan gidiyorum.
Ağzına mı atayım?
YouTube'a.
Biz YouTube'a atmayız genç. Ya göte atarız.
Le le le.
<laughs>
İzmirli Çeki. <laughs> Abi benzin bitti gidemiyor.
Çekil lan motorun üstünden.
Lan raconsal. Lan benzin bitti benzin.
Ama o çakal inecek şimdi oradan bak. Benim o motoru almam lazım. Yarrağın oğlu motorumu gasp etti. Bak yarrağın oğluna bak. Bir de kuyut atmış. Çakal oğlu çakal. Ulan çık git sikerim ben lan. Senin şimdi aile fertlerini sikiyorum. Gel buraya gel gel gel. Amına kodum. Senin ölünü sikeceğim gel buraya. Sana var ya uçan tekme atacağım. Boyka tekmesi geliyor sana amına. Orospu çocuğu için. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Hadi git.
Amına kodum. Ne olur git diyor ya. Benim guardıma yakalandın genç. Gel buraya.
Sikerim ben lan. <laughs> Yuvarlandı amına. Bırak onu. Sikerim onu. Ananı sikeyim. Bedduası tuttu orospu çocuğun. Ulan bu amına kodumun hastanelerinde ne var ben anlamıyorum ki sürekli buradayız ya. Arkamdaki ayıcığı kes. Bu ne? Aha burada biri var lan. Ne
Ya yavşak.
Sikerim seni şimdi yarra.
yapıyorsunuz oğlum?
Lan ne diyorsun lan?
Kanki şşt lan birader.
Sikerim ikiniz. Binin lan arabanızı.
Dur.
Ne diyorsun lan?
Gidelim abi hadi.
Ne diyorsun lan?
Siktirtme belanı bak bana.
Sen ne diyorsun lan?
Ya siktir al git ananı sikerim
Kırmızı da.
Burada sonradan gelmişsin götünü.
şimdi senin ya. Yarrak yarrak hareketler. Bin abi gidelim.
Yarram. Arabayı deneme lan.
Oğlum dene
Lavuk.
Gidelim abi gidelim. Benim ben.
dene.
Arabayı deneme var ya sana bir kafa
Ya
Kardeşim gel
koyarım.
nerede?
Amını yararım bak.
ya, gel ya bu.
Benim ben.
Nerede ya bizim? Ya bizim Berk nerede? Çağır şuraya bak şimdi patlatacağım
Gel gel.
Abi benim.
Gel abi gel, ben bu beyazlıyı sikmeyeyim ya, gel
ikisini de bak.
Ne
Ben bu
beyaz.
diyorsun lan yarram?
beyazlığı sikerim bak burada şimdi.
Lan ne diyorsun lan?
Beyazlı.
Yavşak.
Sikerim seni şimdi
<laughs>
Beyazlı.
ha.
Bu beyazlığın amını...
Yarra.
Yaşının değerini bil.
Ulan
Böyle artistlik
Amına kodumun ibnesi.
amına kodum.
yapma burada, kafa kesmeyeyim yani.
Sikerim be lan. Amına kodum.
Oo.
Ne diyorsun lan sen?
Senin
Amına koy.
Hayırdır oğlum
amına
Ne diyorsun lan sen?
amına koydum.
koyarım lan. Çakal oğlu çakal. Ulan senin de
Abi yapma yapma.
Sikerim lan seni.
amına koyarım lan. Amına koduklarım.
Lan buradan. Bak siktir lan.
Siktir olun gidin lan.
Oğlum bak seni bir de burada görürsem Allah çarpsın kafanı keserim sen, duydun mu?
Ne olur. Ne olur. Lütfen.
Git lan buradan.
Ne diyorsunuz lan? Siktirin gidin lan mahalleden.
Burası benim hastanem lan. Ne diyorsun lan sen?
Sikerim sizin hastanenizi amına koyarım hastanemi bak.
Sen kim? Köpek mi sikiyorsun lan?
Ne diyorsun sen?
Sikerim lan seni.
Amına.
Sikerim lan ikinizi.
Oğlum vallahi bak
Kimi sikiyorsun lan?
Seni sikiyorum lan çakal.
Harbici mi?
tırtma bana bak kendine bak.
Gel amına koyayım.
Harbi lan.
Hadi lan
Gel amına koyayım
Hadi
amına koyayım.
gel.
Hadi gel.
tek tek
Hadi gel
Lan beyaz,
çıkın hadi.
yarra.
Gel lan gel.
Hadi gel amına.
sen de kendini bir şey
Domal
Lan sus
zannetme, kafanı keserim
lan buraya.
senin var ya yolunu sikerim ha.
senin de şimdi.
Ne biçim konuşuyorsun lan
Aa, ne diyorsun oğlum sen?
Amına kodumun ibnesi.
yarrağın tıpası.
Sikerim seni.
Ananı sikeyim.
Var mı lan götün? Var mı lan götün? Sikip asıldınız amına koyayım. Hayırdır? Sikerim size ha.
Sikmeyeyim o götünü.
Adamı kes amına koyayım makinalı. Yarrağın oldu. Bunlar nereden çıktı amına koyayım? Abi benim ben Mehmet.
Mehmet kim oğlum amına koyayım?
Baban.
Senin.
<laughs> Hayır ananı sikeyim. Geliyor mu adam?
Sikek mi lan bunu?
Ulan orospu çocuğu. Uzi çektim.
Konuşacak lan bununla. Sikek lan bunu.
Sikek lan onun anasını. Bacısıyla da konuşacak lan kardeş.
Lan ne diyorsun oğlum, o kadar değil amına koyayım.
Bacısı isterse onu da sikelim.
Kanki kim ben niye hastanedeyim ya?
O kadar değil amına koyayım.
Gidelim oğlum. O adam seni vurdu amına koy.
Kim kimi vurdu lan?
Hayır be gel kuzen.
O adam seni Uzi'yle vurdu amına koyayım.
Kim kimi vurdu? Gel lan, gel lan maskatı vereyim sana amına koyayım
Dur dur gel bir ticaret yapacağız dur.
Anlamına koyarım burada.
gel.
Yürü lan. Oğlum içmeyin bak. İçenin amından götünden kan geliyor.
Maske şimdi patlar. Ne diyorsun amına koydum
Yürü lan.
Pardon.
genci.
Ne oluyor lan bu bana bir şey verdi. Bir şeyler oluyor.
Bak abi çok hızlı
Neyse ben
Yürü
oldum he.
gidiyorum.
lan yürü. Dayı git git git.
Arkadaşlar galeri attı.
Oydu oydu oydu.
Bak amına koydum.
Sana sıkan buydu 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 buydu.
Bu mu?
Bu muydu?
Bu.
Amına koydum.
Ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> No.
Lan in lan aşağı, in lan aşağı.
Amına.
Senin amına koyarım lan.
Ran ol.
İndir dayı indir hele indir indir indir.
Hop.
İndir lan adamı.
Er gel abi gel gel.
Gel maskotü vereyim sana hele.
Dön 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 geri dön. Bunun amına koyarım burada ha. Ne yapıyorsun lan? Hadsiz.
Amına koydum.
İn lan aşağı.
Amına koydum.
Sikmeyeyim o götünü.
Sikerim onu bak orada şimdi. Aman.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen?
Oh.
Ne yapıyorsun lan sen? Sikmeyeyim o amını götüne.
Lan ne oluyor?
Lan.
<laughs>
Bak biz okumadık, götten siktiriyoruz kendimizi. Berto, kardeş konuşun bundan anasıyla, sikin bundan anasını.